Arkadaşlar bugün annemin doğum günü ve yaş pastasını aldık geldik köyden. Şimdi kutlayacağız. Misafirlerimiz var.
Yalnız sönüyor.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz.
Şurada yakarız.
İçeri gidiyoruz pastamızla.
Hüder de önümden çekilsen.
Anne motor
Hüder çekilir misin?
Işığı kapatsana.
Işığı kapatır mısın? Aa, onu orada yak önünde. Git git. Git gari.
Ananı sikeyim.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ne diyorsunuz oğlum?
Anneanne.
<laughs>
İyi ki doğdun anneanne.
Dilek tutmadın ama.
İyi ki doğdun.
Aç ışığı.
Tamam aç.
Karanlık oldu.
Aç.
Dur. Adam şartelleri kapattı.
Aynen dilek tut bu sefer.
En baba karın. İnşallah Allah'ım.
Bebeğim.
Dedem ne lan?
İyi ki doğdun nene de.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi keselim onu.
Pastalarımızı götürüyoruz.
Ananı sikeyim. Çekilin ya! Çekil çekil çekil. Ya çekil bir.
Kalk ya.
Getireceğiz.